Eylem yaparız, bu iş eylemle olmaz. Yürüyüşe çıkarız, bu iş yürümekle mi olur? Mitinge çıkarız, ya bu mitingde konuşmakla mı olur dersiniz. Boykot yaparız, ya boykot yapmaktan ne olacak dersiniz. Ne yapmamızı istersiniz? Bella Hadid Filistin asıllı dünyaca ünlü bir manken. Amerika'da yaşamasına, sadece Filistin asıllı olmasına, şu an Filistin halkıyla bir alakası olmamasına rağmen Filistin'de yapılan zulme dur dedi. Birçok tehdide, hakarete rağmen Filistin bayraklarını asmaya, Filistin mitinglerinde bulunmaya, desteklerini açıklamaya devam etti. Bella Hadid Dior markasının reklam yüzüydü. Dior markası Filistin'e desteğini açıklayan Bella Hadid'le direkt anlaşmasını feshetti. Onun yerine İsrail asıllı bir mankeni getirdi. Gördüğünüz üzere Bella Hadid bu olayda en büyük bedeli ödemiş bir insan. Ama Bella Hadid şunun farkında. Gençliği gidebilir, güzelliği gidebilir, bir gün ünü, şöhreti herhangi bir olaydan dolayı bitebilir. Lakin insanlığı bir ömür boyunca onunla baki kalacak. Vicdanının rahat olması, atalarının huzuruna gittiğinde rahat olması onun için daha önemli. Şu anda belki kariyerini bitirmek için Siyonist devletler elinden gelen tüm gayreti göstermeye devam ediyor. Lakin Bella Hadid de Filistin'in yanında olduğunu gösteriyor. Sizleri de insan olmaya davet ediyorum. Sosyal medyada yaptığımız bu paylaşımların hiçbir işe yaramadığını iddia eden bu mahlukatlar. Sosyal medyada eğer yaptığımız paylaşımlar hiçbir işe yaramıyorsa İsrail Meclis üyesinin Twitter'da yaptığı açıklamayı da görmemişler demektir. Şu anda uluslararası durumumuz çok fena. Mesela sosyal medya uygulamalarında bir İsrail destekçisi paylaşım yerine 15 katı Filistin destekçisi paylaşımlar yapılmakta. Bunun için acilen saha çalışmaları için Washington'a gitmeliyim diye bir paylaşımda bulundu. Bundan sonrasında daha bugün aldığımız habere göre Washington'da İsrail için yapılan eylemde 250 dolar karşılığında o mitinge İsrail'i destekleme insanları davet ediyor. Bunlar parayla herkesi satın alabileceğini ve bu katliama karşı para ile susabileceğimizi düşünüyor. Washington'daki insanların, İngiltere'deki insanların, hatta Yunanistan'da dahi insanların Filistin için ayağa kalktığını gördünüz. Bunun sebebi çocuk, kadın, yaşlı demeden onları katlettiğini, eziyet ettiğini, dini değerleri ayaklar altına aldığını, cami, ambulans, hastane bombaladığının, bir hastayı taşımayı bırakın bir suyu bile onlara çok gördüğünün farkında. Tüm kanunları yok saydığının farkında. Bu sebeple siz ancak para karşılığı destek toplayabilirsiniz. Dünyada çekilen tüm Yahudi soykırımı filmleri ödül alıyor. Fakat Gazze'deki katliam hakkında bir video dahi paylaştığımızda bu katliam videoları derhal kaldırılıyor. Çünkü yayılması istenmiyor. Amerika'nın sömürdüğü, işgal ettiği topraklarda dahi Amerikan askerlerini kahraman gibi gösteren filmler ödül alırken Filistin mücahitleri terörist ilan ediliyor. Dünyanın hem ekonomik gücü hem de sosyal medya gücü bu Siyonist destekçilerinde, bu zalimlerde olabilir. Bu zalimlerin elinde olan bu güçleri, bu silahları bizim onlara doğru yönlendirmemiz lazım. Sosyal medyada aktifliğimizi, sosyal medyadaki gücümüzü Göstermemiz lazım. Bizim elimizden bu geliyorsa şu anda bunu yapmaya devam etmemiz lazım. Eğer bir Amerikan askerinin işgal ettiği topraklarda yaralanması bile bizlerin gözyaşı dökmesine sebebiyet verilecek şekilde aktarılıyorsa, Filistin'de bir çocuğun dahi kendi vatanı için çaba göstermesi, hatta şehit edilmesi, katledilmesi için bir gözyaşı dahi dökemiyorsak, bu bizim sorunumuz değil diyorsak biz insan değiliz, olamamışız. Şu anda gözyaşlarımızdan daha önemli, daha faydalı olabilecek iki şey var. Birincisi dua. Filistin için bolca dua etmemiz gerekiyor. Filistinli mücahitler gibi Allah'a güvenmemiz ve Allah'tan istememiz gerekiyor. İkincisi ise boykot yapmamız gerekiyor. Bu zalimlerin silahlarına, bu zalimlerin bombalarına destek vermememiz ve bu katliama dur demek için elimizden gelen tüm gayreti göstermemiz gerekiyor.